Ben bir eğitimciyim, bir öğretmenim ve mesleğimle gurur duyuyorum. Her ne kadar birileri öğretmenden başkan olur mu dese de hamdolsun öğretmenden tüm görevleri en güzel şekilde yapabilecek idareciler mutlaka çıkar. Şimdi Kahramankazan'ımızda beş yıl önce göreve geldikten sonra ilk yaptığım işlerden bir tanesi Kahramankazan Eğitim Kültür Derneği kurmak oldu. Derneğimizi kurduk. Birinci sene yüz elli, ikinci sene üç yüz, üçüncü sene dört yüz, beşinci, dördüncü sene altı yüz otuz ve bu sene bin, toplamda iki bin elli öğrencimize burs veriyoruz. Burs, somut iş yapıyoruz. Ama yeter mi? Yetmez. Şimdi vitesi yükseltiyoruz. Yeni dönemde derneğimizi vakfa dönüştüreceğiz Allah'ın izniyle. Yeter mi? Bu da yetmez. Şimdi bursu biz kimlere veriyorduk? dört yıllık bir üniversitede okuyan, Kahramankazan'ımızda ikamet eden ailelerimizin yavrularına, üniversite öğrencilerimize veriyorduk. Yeni dönemde Kahramankazan'ımızdaki on ikinci sınıflara da burs vermeye başlıyoruz inşallah.